Ses. Hepinize merhaba. Evet. Bugün sizlerle yapacağımız şey NFS Underground. Oyunu henüz seçmedim. Hangi oyun olacağını düşünüyorum. Şu an NFS Underground, Most Wanted, Underground 2 ve Need for Speed Pro Street var. Hangi oyunu seçeceğimi şu an karar vermedim. Ama sanırım Need for Speed Underground seçiyorum. Hiçbir arabaya çarpmadan. Evet, yanlış duymadınız. Arabalarla dolu olan bir oyunda arabalara çarpmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Başlamadan önce Need for Speed Underground'a giriyorum diye Need for Speed Carbon'a girmişim. Başta çıkan kadını bizim Underground'daki kadın sandım. Neyse, biz oyuna dönelim. Oo.
Hi, I'm Emmanuel Roger. The moves that you and your from stage.
Sen kimsin lan? Bu kim?
Real world, drive safe.
Bu Need for Speed Underground değil mi? Ne, Carbon'a girmişim. Bir kariyerim vardı ama hiç oyun oynamadım yani. Sadece quick race yaptım yani. Random bir yarış yaptım. Daha önce hiç oynamadım. Ve giriyoruz. Start new career diyoruz. Ve oyuna başlıyoruz. Benim için çok zorlu olacak. Ve eğer burada bile arabaya çarparsam biliyorum ki yeniden yarışa girmem gerekecek. Sadece arabaya çarpmama seçeneğim mevcut. Yani sadece arabaya çarpmamam lazım. Sağa sola elbette çarpabilirim. Hatta yani arabaya çarpmamak için de sağa sola çarpabilirim. Benim için çok sıkıntılı bir video olacak ama bunu gerçekten denemek istedim yani. Çünkü biliyorsunuz yani NFS Underground serisi olsun, farklı seriler olsun. Arabayı hep çarpıyoruz yani. Ve bakalım bu seride çarpmadan nasıl ilerleyebileceğiz? Ve böyle bir şey mümkün mü? Buna bakacağız yani. Ve burada bir para var, parayı da alıyoruz. Seçtiğim ilk araba 206 idi sanırım. Ve yine 206'yı seçiyorum. Güzel. Neden oyundan attı? Neden? Sebebi neydi? Sebebi neydi? Demek oluyor ki bol bol oyundan atmalı bir yayınım. Ve çok trafik var. Aşırı trafik var. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Oyun şu an arabamız yavaş olduğu için pek bir sorun teşkil etmiyor. Ve gerçekten arabamız güçlendiği zaman kaza yaparsak her şey başa dönecek. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Yani gerçekten çok sıkıntılı. Neyse, onlara fark attığım gibi şu an. İlk yarışı bitirdik. Hiçbir araba çarpmadan. Kolay bir yarıştı açıkçası. Diğer yarışlara göz atalım. Ve oyun neden böyle gözüküyor? Gireceksin değil mi? Yani gireceksin şu an. Oh. Evet, oyunun açılmasını yaklaşık 20 dakika bekledikten sonra Steam'de bile bulunmayan bir oyunun indirme linklerini aramaya koyuldum. Ve herhangi bir linkten indirmeye başladım.
Çarpıyordu. Hangisi sınırda. Önden çıkış bir arabayla drift yapıyoruz. Mükemmel. Evet, bu da kolay. Acele et. Acele ediyorum. Ve sanırım 48.000 yeter ya. 48.000 yeter yani yarış için. Mükemmel. Mükemmel. Diğer yarışa gidiyoruz. Mükemmel. Bas oğlum. Harika. Geride 3 tane yarış kaldı. Onları da halledeceğiz umarım. Güzel. Araba yok hiçbir tarafta. Sakince ilerliyoruz. <clears throat> Git başımdan. Ford Focus, Peugeot 206 ve arkada
Fuck this shit. Everything went fuck.
yeniden başlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Friend, I heard your plane finally got in.
Hadi.
Once you're here, it isn't, but make sure you get familiar with it.
Yaklaşık bir 5 dakika konuşmanın bitmesini bekledikten sonra yoluma koyuldum. Fakat oyunun yapay zekası o kadar berbattı ki ne olacağını sezemiyordunuz. Bilindik bir yapay zekadan daha farklı bir şeydi. Tabii ki yani yılına göre bu oyunu kötülemiyorum asla. Fakat bu oyun bu şartlarda çok zor. Neyse. Ne oluyor? Ne oluyor yani? Ne yapıyorsunuz? Lütfen, lütfen, lütfen. Evet. Teşekkür ederim. Mükemmel. Evet, bu sefer drag yarışıyla başlayacağım.
Mükemmel bir şekilde bitirdik bunu da. Yani en azından yani ikinci arabayı alabilseydim yani. İkinci arabamı alabilseydim veya arabayı geliştirebilseydim veya farklı bir yere girebilseydim.
Hey, how's it going? I'm Rachel. I heard your plane finally got in.
Ama Need for Speed Underground 2'nin yapay zekası benimle oyun oynuyor.
Well, hey, if you haven't already guessed it, here is the cars short.
Ve ben burada beklemekten sıkıldım. Gerçekten sıkıldım.
Show you how it works.
Bence Need for Speed Underground 2 ile hiçbir arabaya çarpmadan oyunu bitirmeye çalışmak diğer Need for Speed oyunlarına nazaran daha tehlikeli. Çünkü bunda nitro alabilmen için arabalara yakın geçmen gerekiyor ve arabalara yakın geçtiğin zaman gerçekten çarpma riskin daha da fazla oluyor. Bunlar birbirleri yarış içerisindeyken bile çarpıyorlar zaten. Benim bunlardan kaçma gibi bir şansım var mı acaba? Size uzak gidiyorum, lütfen bana çarpmayın. Hayır. Evet, mükemmel. Mükemmel. Size çarpmadan ilerliyorum. Ve siz de bana çarpmayın lütfen. Mükemmel. İlk yarışı bitirdik. Mükemmel. Bunları benim uzun yolda geçmem gerekiyor. Çünkü bunlar kendi başlarına kaza yapıyorlar. Ve beni de bu kazanın içine sürüklüyorlar. Az önceki arabanın aynısı değil mi bana çarpan? Bana çarpan arabanın aynısı bu. Evet. Mükemmel. Evet, evet. Az önce burada kaza yapmıştım. Ve gidin kendi başınıza ne yapıyorsunuz yapın şu an. 3 tur atacağız burada yani. Uzak durun. Uzak dur kanka, uzak dur. Evet, araba yok, güzel. Bas oğlum hadi. Bu yarış da bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. Evet.
Yani yarış bittiği anda arabalara çarpabilirim. Çünkü bu benim elimde değil yani. Benim elimde olan şeyler için arabaya çarpmamam gerekiyor. Ve yarış bittiği anda bir arabaya çarpması sayılabilir bir şey. Evet. Diğer bölümü açtık. Mükemmel. Mutluyum. Yani başarmış gibi hissediyorum şu an. Evet. Bu drifti de bitirdik. Mükemmel. Sponsor kazandım. Ne yapıyorsun? Bak direkt önüme kırıyor. Direkt önüme kırıyor şerefsiz. Bunların hata yapmasını bekleyip yarışı öyle kazanmak daha mantıklı. Ve şimdi şöyle bir şey koyuyorum ortaya. Hem stok arabayla hem de hiçbir arabaya çarpmadan oyunu bitirmeyi hedefliyorum. Evet. Yani umarım yapabilirim şu an. Ve sigara yakmak istiyorum. Bu video uzun olacağı için diğer bölüme bırakıyorum ve kaza yapmadık. Umarım yapmamaya devam eder ve oyunu bitiririz. Ve ayrıyetten stok arabayı da yapıyorum. Kesinlikle stok araba olacak her zaman. Söylemek istediklerim bu kadar. İkinci bölümde görüşürüz.